Merhaba arkadaşlar.
Seni de çekeyim. Hı hı.
Bugün sizinle birlikte evde gördüğüm, yakaladığım bir Akdeniz sakangurusu hakkında bilgi vereceğim. Hemen başlayalım. Bu aslında böyle ev gekosu denilebilir. Gecko kertenkeleden farklıdır. Akdeniz, bunun ismi Akdeniz sakanguru. Yani <coughs> bir Anadolu ve Akdeniz bölgesinde yaşayan bir sakangur türüdür. Görünüşü biraz rahatsız edici olabiliyor. Fakat çok tatlı bir şey. Sırtında böyle noktalar falan olabiliyor. Gözü dikeydir. Dikey, hani dikey çizgilidir. Halk arasında Süleymancık veya Türk keleri olarak da biliniyor. Özellikleri ortalama 9-10 santim kadar oluyormuş. Fakat bu daha bebek küçük olduğu için o kadar büyük değil. Dediğim gibi göz bebekleri dikeydir. Sırt bölgesinin renkleri açık ve kahverengi, gri renkler arasında değişir. Sırtta ayrıca koyu renkte benekler bulunur. Bunlar kuyruk üzerinde ve altta da devam eder. Fakat kuyruğu koptuğu için ben bunu yakalarken yakaladım. Kuyruğu yerindeydi zaten. Buradaydı. Buradan elime alayım derken kuyruğunu birden bıraktı. Kuyruğunu birden bırakabiliyor çünkü yırtıcılardan kaçmak için kuyruğunu hareket ettiriyor. Zaten kuyruğunu bıraktığında kas hücreleri hala kuyrukta olduğu için yırtıcılar direkt ona gidiyor.
Ve kuyruğu da tekrar yenilenebiliyor. Tekrar yerine çıkıyor yani. Aynı bizim saç ve tırnaklarımız gibi.
Ayak parmaklarının dip kısmında dar dar çizgiler falan bulunur. Onlarla her yere tırmanabiliyordur. Tırmanabilir. Geceleri renkleri oldukça saydamlaşır. Tehlikeli bir durumda kuyruklarını yukarı doğru bükerek beklerler. Aynı zamanda geceleri insanların evine girerek sivrisinek ve böceklerle beslenirler. Ve şimdi de gece olduğu için buldum. Yaşam alanları taş altı, kaya yarıkları veya evlerde, harabelerde yaşarlar.
Avlanma ve beslenme dediğim gibi böcek ve örümcek, sivrisinek, öyle böcekleri avlarlar. Üremesi dişiler bir defada iki tane yumurta bırakır.
Şşt.
Bu olay yılda birkaç defa tekrarlanabilir. Yavrular kız gel buraya.
Meza, hayır.
Gel.
<clears throat>
Videoyu bölme kız. Neyse, yavruları yumurtadan 3 ay içerisinde çıkar. Yavrular 6 ay içinde erginleşir. Yumurtaları kayalıkların oyuklarında, yarıklara uygun taş altlarında bırakırlar. Dağılımı Akdeniz ve Karadeniz sahillerden Hindistan'a kadar yayılmıştır. Dikey dağılışı 1000 metreye kadar ulaşır. Meksika'da da bulunur ve egzotik hayvanlar kategorisindedir.
Ağzına sağlık Baran Ünal. Teşekkür ederiz bilgilendirdiğin için. Oscar'ımızı da çekelim. <laughs> Oscar da çok sevimlidir. Oscar'ımız da, bu da İspanyol kukurdur. Erkek, kısırlaştırmadık. Müezzamız da dişidir. Kırma bir finodur.
Bunun hakkında bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Ve çok sakin, gördüğünüz gibi elimin içinde. Hani şu anda isterse kaçabilir. Fakat çok sakin.
Uysal.
Aynen.
Evcimen.
Evlerde bakılabilir. Fakat ben bakılmasını hani fazla istemem. Çünkü kış gelince falan. Hani aynen.
Özgürlük daha iyidir.
Şimdi salacağım zaten. Ev gekosu olduğu için tabii ki eve bırakacağız. Böyle hani bazıları var. <clears throat> Bazıları var, öldürünce hani sevap falan işleniyor falan diyor deniliyor. Onlara takmayın, öldürmeyin. Zararsız, zehirsiz canlılar. Güzel yani. Salın doğasına.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Barancığım. Ağzına sağlık.